Ay Yılmaz'cığım kusura bakma, seks yapıyorduk Orhan abinle.
Estağfurullah e, Şermin abla. Ben emanetiniz bizdeydi, mikrodalganız, onu getirdim.
Yılmaz'ım ne haber güzelim?
İyi abi.
Kusura bakma böyle ev hali.
Önemli değil abi ya.
Seks yapıyorduk da tam.
Elbette abi, tabii ki.
Mikrodalgamızı mı getirdin?
Evet abi, nereye koyayım onu?
E, dur bir yere koyma. Serkan! Serkan! Ha gel oğlum. Al mikrodalgayı Yılmaz abinin kucağından.
Kaç ay oldu mikrodalga fırını size vereli? Anca mı getirdin?
Serkancığım fırsat bulamadık, kusura bakma böyle oldu.
Siz kimsiniz lan? Azıcık saygılı olun şerefsiz herifler.
Orhan abi bak, e, kucağımda emanet mikrodalga fırın var, bir şey yapamıyorum. Ama sinirleniyorum, haberin olsun.
Ne yapacaksın lan yarrağım hadi.
Orhan abi bu çocuğa sahip çıkın bak şimdi. Bak şimdi ben sabrettim, affettim, alttan aldım bunu, yarın bir gün birine denk gelir, öldürürler bunu. Bunu öldürürler.
Yılmaz'cığım bizim Orhan abinle böyle rahat seks yapmamız biraz delirtti bu çocuğu. Yani ondan oluyor. Yani bu çocuk cinselliği bir hakaret olarak görüyor.
Ya bana ne ya? Bana ne Allah aşkına, bana ne ya? Yani ben sizi de oğlunuz Serkan'ı da Allah'a havale ediyorum. Tamam, ve bu konuyu kapatıyorum. Hadi iyi akşamlar. Buyurun mikrodalga fırınınız.